Profesör Doktor Ömür Günaldı, beyin cerrahi uzmanıyım. Konumuz bel fıtığı. Bel fıtığı hakkında merak edilen sorulara cevap veriyoruz. Bunu şu şekilde izah edebilirim. Bel ağrısı çok geniş bir bulgu. Yani pek çok şey bel ağrısı yapabilir. Bel fıtığı dışında pek çok hastalık ya da romatizmal hastalıklar bel ağrısı yapabilir. Fakat bel fıtığı bel ağrısı yapan etkenlerden sadece birisidir. Böyle söyleyebilirim kısaca. Bel fıtığı patlaması biraz dramatik bir tanım aslında. Yani hastalara bunu izah ederken biraz daha dramatize edilmiş formu, yani lastik patlar gibi ya da balon patlar gibi patlamıyor bel fıtığı. Diskin içindeki nukleus pulposus dediğimiz o kor yapısı diskin içinden çıkarak omurilik kanalına doğru uzanıyor ve buna bel fıtığı patlaması adı veriyoruz. Aslında ortada patlayan bir şey yok. Bel fıtığının teşhisi öncelikle semptomlarla başlar. Hastanın bize şikayetlerini anlatmasıyla başlar. Sonra bizim yapmış olduğumuz ayrıntılı nörolojik muayenede bel fıtığı bulguları var mı? Varsa hangi sinirlere basıyor? Bacağın hangi bölümlerini etkiliyor? Ya da nörolojik olarak herhangi bir kayıp yapmış mı? Onlara bakıyoruz ama kesin teşhisini M R'la koyuyoruz. Yani bel M R'ı çekerek bel fıtığı olup olmadığını, varsa da nereye baskı yapıyor onu görüyoruz. Bel fıtığı tedavisinde fizik tedavinin yeri bizim açımızdan, ben bir cerrah olarak da söyleyebilirim. Hasta ameliyat olsun olmasın inanılmaz derecede önemlidir. Çünkü ameliyat ettiğimiz hastaların bile rehabilitasyona ihtiyacı oluyor. Ameliyattan sonra bu fıtıkların nüksetmemesi için rehabilitasyon programına alınmaları gerekiyor. Çünkü bel fıtığı nüksetme ihtimalini düşürebiliyoruz. Tamamen yok edemiyoruz. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Özellikle omurga kaslarını, omurganın arka bölgesindeki paravertebral kaslar dediğimiz kasları güçlendirerek adeta bir vücutta korse varmış şeklinde postürü de düzelterek yapabiliyoruz. Onun için fizik tedavi vazgeçilmezimiz. Ağırlık kaldırmak tek başına bel fıtığı yapmaz. Öyle olsaydı halterciler ya da fitness yapanlar, ağırlıkla çalışan, vücut geliştirmeyle çalışanların hepsinin bel fıtığı olması gerekirdi. Onlarda da zaman zaman bel fıtığı görüyor muyuz? Elbette ki görüyoruz ama normal toplumda gördüğümüzden daha fazla değil. Fakat bel fıtığına neden olan bu yapısal zayıflıkların olduğu kişilerde ağırlık kaldırmak tabii ki zararlı. Yani ağırlık tek başına bel fıtığı yapar diyemem ama bel fıtığı olan kişilerin ağırlık kaldırmamaya özen göstermesi, kaldırırken de belli şeylere dikkat etmesinde fayda var diyorum.
Fıtık hastalarının eskiden bize en çok sorulan soru şuydu. Hocam sert yerde mi yatmalıyız? Böyle bir şey yok. Sert yerde yatmanın bir faydasının olmadığı gösterildi. Normal bizim evimizde kullandığımız yataklar artık eskiden kullanılan yataklar gibi değil. Oldukça bel fıtığına uygun. Dikkat etmesi gereken şeylerden biri de özellikle eğilerek yerden bir ağırlık kaldırmak şeklinde değil de çömelerek ağırlık kaldırmasını öneriyoruz. Poşet alırken bile, basit hareketlerde bile. Bir de bazen insan ters bulunup işte ayağı boşa geliyor vesaire, bu tarz şeyler de zarar veriyor. Bunun yanında ev kazaları, işte trafik kazaları, travmalar, uzun yol şoförleri mesela ya da uzun yol yolculukları, işte mikro vibrasyonlarla, işte titreşimlerle bel fıtığının ilerlemesine neden olduğu söyleniyor. Bunlara dikkat ederseler yeterli. Kısmen diyebilirim buna. Yani tamamen önleyemeyiz ama kısmen önleyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Günlük yaşantımıza dikkat ederek. İşte sedanter yaşam bel fıtığı için bir risk. Çünkü kaslarımızı, eklemlerimizi, kemiklerimizi, bağlarımızı güçlendirmiyoruz. Ama sporu bir yaşam şekli haline getirirsek o zaman fıtıklaşmayı da önlemiş oluruz. Ayrıca bel fıtığı neden oluşuyor? Bu yapısal zayıflık neden oluşuyor? Onun biraz da temeline inmek lazım. Disk dediğimiz materyal, yani vücuttaki o omurların arasındaki materyal difüzyonla besleniyor. İçerisinde kan damarları yok. Biz spor yaptıkça, biz hareket ettikçe difüzyonla o bölgeye besleyici maddeler, oksijen vesaire transfer edilebiliyor. Biz böyle oturduğumuz yerde oturduğumuz müddetçe ya da sürekli yattığımız müddetçe disk beslenemiyor ve bir müddet sonra dejenerasyona uğruyor, bozuluyor, sonra da fıtık oluşuyor. Fıtık ameliyatı olmadan da felç kalma riski var. Fıtık ameliyatı sırasında da felç kalma riski var. Fıtık ameliyatı olmadan nasıl oluyor? Diskteki parça kopup eğer herhangi bir sinire şiddetli bası yaparsa o zaman o sinirin inerve ettiği kaslar felç olabilir. Kastedilen şey budur diye tahmin ediyorum. Ya da fıtık ameliyatı sırasında cerrahın herhangi bir şekilde o sinire hasar vermesiyle yine felç durumu oluşabilir. Fakat çok nadir gördüğümüz şeyler bunlar. Bugün sizlerle bel fıtığı konusunda konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.